Dün Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplandı biliyorsun. Bu toplantı sonucunda e, bin iki yüz elli lira olan K Y K burs ve kredileri e, iki bin liraya yükseltildi. Önümüzdeki yıldan itibaren e, öğrenciler zamlı bir şekilde ödeme alacak. Sence bu miktar yeterli mi? Sana yetiyor mu yani şu anda?
Kesinlikle hayır. Çünkü e, en temelden başlayayım. Ulaşım şu anda iki katı zamlandı. Sigara iki katı zamlandı. Hatta iki katından daha fazla diye düşünüyorum. E, yurt keza aynı şekilde zamlandı. E, temel giderlerimize bakacak olursak sadece temel giderlerden bahsediyorum. iki bin T L'ye yakın masrafımız var zaten. E şimdi kafeye gidiyoruz. Gezme, eğlenme falan. Sinema, en basitinden sinemaya gitmemiz bile lüks oldu artık. Gidemiyoruz. Arkadaşımızla kafeye gittik demin. altmış liradan çıktı. Şimdi ben yarın e, hazır bir yemek yemem gerekiyordu. Onu yiyemeyeceğim. Ondan feragat etmek zorundayım. E, Böyle bir sürecin içerisinde yaşıyoruz. Üniversitede rahat yaşamamız gerekirken, eğitimimize odaklanmamız gerekir, gerekirken ekonomiye odaklanıyoruz maalesef. Bu da bizi çıkılmaz hale soktu yani. Pa- <clears throat> Biz iki bin beş yüz olsa en azından biraz rahatlarız diye düşündük ama olmadı yani maalesef.
Yani tabii ki bunda bir artışın olması güzel bir şey ama zaten her sene rutin olarak gerçekleşen bir artış. Ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani hayat pahalılığı aldı gitti maalesef. Çok arttı. Hal böyle olunca e, öğrencilerin giderlerini karşılamıyor gelirleri. E, ben şu anda ikinci üniversitemi okuyorum. İkinci üniversite öğrenciliği dönemim. E, ilki seneler önceydi. E, o zaman iki yüz T L'ydi sanırım bu K Y K bursları ve ben de burs alıyordum. Ve o burs benim gerçekten hani geçinmeme yardımcı oluyordu. Ve buna ilave olarak belediyelerin, mesela o zaman Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyordum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden burs alıyordum. Bunun gibi birkaç kurumdan burs alıyordum. Ve bu burslarla hayatımı geçindirebiliyordum. Aileme yük olmamayı başarabiliyordum. Ama şimdi bildiğim kadarıyla bu burs olanakları azaldı. Belediyelerin burs vermesi engellendi. Yani bir yardım yapılacaksa öğrencinin, tırnak içerisinde seçmenin gözüne hoş gelecek bir şey yapılacaksa bunu sadece ben yapayım görüşü var. Ben bu görüşe zaten temel olarak karşıyım. E, o sebeple eğer böyle bir şeye başvuruluyorsa, sadece tek elde bursların toplanması gibi bir durum söz konusuysa o zaman başka imkan kalmadığı için bu bursların normalden fazla artırılması gerekiyor. iki bin T L ile kimse şu anda Biliyoruz ki bir ay boyunca kendisini geçindiremez. Ee, özellikle öğrenciler gibi ailesinden uzak kesim için maalesef bu daha da fazla geçerli.
Sigara kullanıyor musunuz?
Ben kullanıyorum, evet.
Ona da bugün zam geldi. Bir yaklaşık beş lira civarında. Ee, ne yapacaksınız bundan sonra? Devam edecek misiniz aynı sıklıkla tüketmeye?
Ee, az önce arkadaşlarımızla bunu konuşuyorduk zaten. Maalesef gündemimiz zamlar. Yani gönül isterdi ki daha akademik şeylerle alakalı konuşalım ama zamları konuşuyoruz. Ee, ben aynı zamanda çalıştığım için e, beni çok etkilemeyecek bu zam ama arkadaşlarımız işte acaba tütün mü içmeye başlasak başka bir ya da günde iki tane mi azaltsak falan. Ama bu her zam boyunca konuşulur, hiçbir zaman azaltılmaz. O yüzden bunun gerçekliğinin olmadığını biliyoruz. İnsanlar kendisine daha uygun alternatifler e, bulma yoluna gidiyorlar. E, yani iktisada giriş dersinde e, öğrendiğimiz bir şey var. Aslında temel olarak ekonomilerde serbest piyasada hiçbir şeyi yasaklayamazsınız. Sadece fiyatlarını artırırsınız diye. E, şu anda da artık sigaraya, aynı şekilde alkole e, gelen zamlar artık e, normal bir vergi artışı olmayı geçti. Şu anda hayat tarzına müdahale halini almaya başladı. Ve tabii ki her demokrat insan gibi ben de buna sonuna kadar karşıyım.
Çok aşırı derecede yetersiz. İlk geldiğimde de aynı durumdaydı, yetersizdi. Şimdi zaten hani yemekler, mesela en basitinden her öğrenci yiyordur Hatay dürüm. Hatay dürüm elli lira olmuş. En, en iğrenci yani. elli liraya bir dürüm yiyebiliyorsun. Bunu üç öğün yesen yüz elli lira yapar. Aylık dört bin beş yüz lira yapar. Yani üç öğün Hatay dürüm bile yiyemiyorsun. Hatta iki öğün bile yiyemiyorsun. Yani günde bir Hatay dürüm bir ayran bursu veriyor devlet bize. Bununla hani yurdunu mu karşılayacak öğrenciler, ev kirasını mı karşılayacak? Veya işte gezme tozmayı zaten çıkardım. Hani onun için devlet bir destek sağlamıyor. Yani ama bu sadece temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayam- karşılayamayacak duruma kadar düştü. Hani eskiden en azından yüz kırk lira yüz seksen lirayken bir çeyrek falan alınabiliyordu, iki çeyrek. Şimdi bir çeyreğin de yanından geçemiyoruz. Birikim de yapamıyorsun, kendini de geçindiremiyorsun. Yani ailesinden destek almayan bir adam hayatta bence şu an üniversite okuyabilecek bir durumda değil devlet desteğiyle. Ya da part time işte çalışacak. Başka bir şekilde olmaz diye düşünüyorum kanka ben.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz ilk geldiğimiz sene üniversiteye altı yüz elli liraydı K Y K bursu. O zamanki altı yüz elli lira yani enflasyon oranına göre daha değerli bir paraydı. Enflasyon bazında verilen paranın ezildiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü alım gücü cidden çok fazla düştü ve aynı oranda arttığını düşünmüyorum. Bir öğrenci, yani şu an baktığımızda çevremizde herkes sigara kullanıyor. Yani sadece bu ona da zam geldi.
Ona da zam geldi bugün.
Hani sadece verilen burs bir öğrencinin sigara parasına bile yetmiyor artık. Yani eskisinden enflasyon bazında çok yediler parayı.
Yetmeyebilir öğrencilerimize.
Çünkü her şeye zam geliyor her gün. Her gün her bir şeye zam geldiği mütevelli hiçbir şey yetmeyebilir yani.
Sigara kullanıyor musun?
Evet.
E, bugün ona da zam geldi. elli lira oldu şu an en basit sigara. E, sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani asgari ücrete yetmez diye düşünüyorum. Öğrencilerimize de yetmeyebilir sigara masrafı.
Biliyorsun dün Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplandı ve bu toplantı sonucunda e, K Y K burslarına bir yedi yüz elli liralık zam geleceği duyuruldu. E, yani bin iki yüz elli liradan iki bin liraya çıktı K Y K bursları. Sence e, bu miktar yeterli mi? Yani sen alıyor musun? Sana yetiyor mu?
Ben kredi alıyorum. Ee, yani hiç yoktan iyidir tabii ama iki bin lira bence şu an hiçbir öğrenciye yetmez. Yani bir ayda dışarıda yemek yiyen bir öğrenci asla yetmez. Ama dediğim gibi hiç yoktan iyidir. Yani benim mesela ben kredi alıyorum şu anda. Birçok şeyime yetmiyor yani. Ayrıca ailem de destek veriyor. Yok.
Sigara kullanıyor musun?
Kullanmıyorum, ona rağmen yetmiyor. Yani kullansam hiç yetmez.
Ona da zam geldi bugün. Bir
Ya ondan haberim yok. Ama dediğim gibi kullansam mümkün değil, yetmezdi.
çok
Ee, ben K Y K bursu alıyorum devletten iki yıldır. Bu şekilde yapılan bu zammı yeterli bulduğumu düşünmüyorum. Çünkü neden? Bu zam aynı zamanda e, ge- gelişen ekonomi şartlarda yetersiz olduğunu söyleyebilirim. Örneğin e, ülkedeki enflasyon sorunu. Nedir enflasyon? Fiyatlar genel seviyesinde olan artış. Bizdeki olan artış ise e, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun yansıttığı veriler e, pek gerçekliği yansıtmadığı söylense de e, bir de ayrıyeten yaşanan e, gerçek enflasyon bunu bir e, problem olduğunu söyleyebilirim. Yani e, vatandaşımızın yaşadığı bir sorun, özellikle bu enflasyon konusunda gerçekliği yansıtmadığı konusunda bir algı var. Bu şekilde
konuda.
Şu an e, kredi al- e, kredi alıyorum, geri ödemeli.
e, ben
E, bunun yeterince olduğunu düşünmüyorum. E, bundan yedi sekiz yıl evvel afaki konuşuyorum. Gram altına ya da dolara vurduğumuz zaman krediyi e, kat ve kat, neredeyse üç kat daha değersiz bir e, burs aldığımızı yani açık bir şekilde görebiliyoruz. Bundan önce, yani çok önceden üç yüz elli lirayken neredeyse, hani tam fiyat vermek gibi olmasın, neredeyse iki üç gram altın alıyordun. Şu an iki üç gram altın neredeyse bir, bir gram zor zor alıyorsun yani. Ee, bunun da yani ülkemizde e, şöyle söyleyeyim, e, eğitime verilen destek ve e, eğitimden sonraki istihdam oldukça azaldı. E, fazlalık söz konusu. E, yalan yok, her önüne gelen e, üniversite mezunu oluyor. E, bundan kaynaklanan yani devletimizin de En kökten çözümü çözmesi gerekiyor. Ee, bundan kaynaklanan sıkıntıdan dolayı çıkıyor. Yani düşündüğünüz zaman her üniversitede yaklaşık yetmiş bin altmış bin öğrenci var. Ee, minimal, en minimum. Ee, bunun da meslek yüksek okulları olsun, lisans okulları olsun, yüksek lisans öğrenim görevlileri olsun. Bunlara vermek zorunda kalıyor. Bunu da paylaştırmak durumunda kalıyor. Benim buna önereceğim daha çok e, devletimizin okuldan sonraki e, nacizane kendi fikrim, e, herkesin öğrenci olmaması gerekiyor diye bir fikrim var. Ya da kalifiye de öğrenci olmak istiyorlarsa devletin bu konuda kurs vermesi, bu kurstan çıkan insanların istihdam sağlanması. Yani şöyle düşünün, şuradan her yüz kişiyi durdursak yüz kişiden en az on kişisi, yani ben afaki konuşuyorum, on kişisi geri ödemesiz burs alıyor. Bunun on kişisi daha geri ödemelisini alıyor. E, buna da devlet güzel bir yük bindiriyor kendine. Yani şöyle düşünün, yani bunu cebinden çıkarıp biz veriyoruz. Abi sen veriyorsun, ben veriyorum, o veriyor, arkadaş veriyor. Yani bunu da hani biraz da öğrencilerin e, hem kendi kendi üzerine düşüyor biraz da bu yönetimdeki dağıl, dağıtma sistemi. Ben mesela çok biliyorum. Yani annesi babası sigortalı, cart curt ama burs alıyor. Denk geliyor mesela. Şimdi bunda da kimseyi karşılaştıramazsın e, bu konuda. E, şöyle söyleyeceğim. Mesela çok ihtiyaç insanlarını bari veriyorsun, bari ihtiyaç olanlara ver ve fazla ver. Yani iki milyar ben alıyorum. Ben üç yıl geri ödemesiz aldım. Ondan sonra bölümümün zorluğundan ötürü şu an geri ödemeliye döndü. E, not ortalamam düştüğünden sebep. E, bu üç yıl içinde bak ilk başta aldığım sekiz yüz elli idi yanlış hatırlamıyorsam. Tam hatırlamıyorum. Ciddi söylüyorum, yani neredeyse bir eve çıksam yarı kirasını öderdi. O zaman iki milyardı kiralar. Şimdi baktığınız zaman ev kiraları sekiz milyar, burs iki milyar. Dörtte biri. Yani siz düşünün. Aradaki uçurum, yani ben aha daha yaşım yirmi bir yirmi iki, yani iki x'i yakalamışım bu e, süreçte. Daha niceleri. Bundan beş altı yıl önce okuyan benim abim, ablam, yani o bursu alıp ve ardiyeden ab, babamdan yüz lira alıp geçinebiliyordu. Şu an öyle bir şey söz konusu değil. Sigara zammını konuşacak olursak konuşacak mıyız? Sigara zammında da e, şöyle düşünüyorum. Yani devletin çok yanlış bir politikasını izliyor. Yani K D V'yi arttırarak hiçbir şeyi kısıtlayamazsın. Sen K D V'yi arttırarak değil, bunu insanlara bunu eğiterek sigaranın zararlı bir şey olduğunu, yani bundan fazla parayı buna harcasalar bence daha etkili olur. Çünkü bağımlılık çok kötü bir şey. Bundan sebep ben de kullanıyorum. Doğan bir şey var. Sen bunu yüz lira yapsan yine içecek millet. Kimse hani sigara zam geldi bırakayım, bir hafta bırakır en baba. Bunu öyle yapacağına kaliteli eğitim vererek bunu, ben Yeşilay Kulübü'ndeydim ilkokulda mesela. Demek ki bana çok kaliteli bir eğitim verememişler ki ben şu an sigara kullanıyorum. Anladın mı? Bunu da kökten çözmek gerekir. Aynı burstaki mevzu gibi.
Yani biraz da e, işin yani tıraş olurken bile dipten oluyorsun. Yani biraz da e, eğitimde bitiyor biraz daha iş. Yani şöyle söyleyeyim, geçen bir tane yurt dışında bir öğrenci gördüm. İnanın senden benden daha zeki. Kaçıncı sınıf? Üçüncü sınıf. Yani öyle cümle kurma biçimi yok. Da şuradan birini çevirelim, on sekiz yirmi yaşında olsun. Öyle cümle kuramaz yani. Türkçeyi öyle kullanamaz. Demek ki eğitim biraz zayıf ki bundan kaynaklı problemler var. Ha, yönetimin kendi isteği mi bu bilemem. Kendine böyle e, bir nesil mi yetiştirmek istiyor? Yani e, kendini seçsin yeter çabasında mı bunu da bilemem. E, her şey politika, her şey siyaset. E, ülkede bir şey siyaset fazla konuşuluyorsa o ülkede sıkıntı olduğunun kanıtıdır. Gelip burada bunu konuşuyorsak demek ki bir sıkıntı vardır, değil mi kardeşim?
Ya ben e, kredi veya burs almıyorum. Ama alan arkadaşlarım var. Onlardan hani duyduğum kadarıyla yine daha yüksek bir zam bekliyorlardı. Aslında yine çok kötü bir zam değil bakınca ama fiyatların bu halde kalmayacağını yani düşünüyoruz zaten, biliyoruz gibi. O yüzden e, bu desteği aslında çok yeterli görmüyorum.